Merhabalar yay ve yükselen burcu yay olan dostlar. 6 ve 12 Mart haftasındayız ve bu hafta önemli bir dolunay yaşayacağız. 7 Mart günü saat 15.40'ta Başak Burcu'nun 16 derecesinde ve özellikle yay burçlarını çok yakından ilgilendiren bir hafta ve önümüzdeki 20 Mart'a kadar da olan bir süreç olabilir. Evet, yay burcunun 16 derecelerinde güneşi, yükseleni, önemli giriş noktaları veya özel noktaları olan eğer bir yaysanız, bu dolunay sizin için önemli olabilir. Hemen haftanın ilk günden itibaren etkilerini görebilirsiniz. Hemen şöyle haftaya ve dolunaya bir bakalım. Bu arada tam hayatınızın tepe noktası dediğimiz haritanızın tepesinde gerçekleşen bu dolunay, özellikle yaşamanın her alanını aslında etkileyen bazı gelişmeler olabilir, getirebilir. Bir de çok önemli bir gezegen transitimiz var. Bizim karma gezegenimiz aynı gün 7 Mart Salı günü artık Kova'dan ayrılarak Balık burcuna geçecek. Bu da siz yaylar için önemli ölçüde etkili olabilir. Doğum haritanıza bir bakın. Satürn'ün hemen etkisini almayabilirsiniz ama Dolunay'la aynı esnada eş zamanlı böyle bir geçiş yaşanacağı için hem aile hem yaşamınızın diğer alanları önemli ölçüde farklı gelişmelere gebe olabilir. Öncelikle mesleki anlamda bir yenilik, bir değişim, bir gelişme bekleriz biz bu alanda. Hemen Mars Dolunay esnasında sizin ilişkiler evinizde ilişki veya ortaklı işler olma ihtimali var. Yine Mart'ın aslında ilerleyen günlerinde daha çok 10, 11 Mart sonrasında burada Mars'ın da kareleri olacağı için hem ilişkilerinize hem genel olarak belki biraz sağlıkla ilgili konulara biraz dikkat çekmek istiyorum. Lütfen dikkatli olun. Zaten Dolunay'ın etkileri sert. Hani genel olarak hepimiz için zorlayıcı yine koşullar, sağlıkla ilgili özellikle getirebilir. Bağışıklık sistemiyle ilgili. Genel olarak hani kazalara ve herhangi bir konuda da adım atacağınız zamanlarda lütfen dikkat edin. Yanıltıcı durumlara da sebebiyet verebilir. Şimdi pazartesi günü Uranüs ve Güneş'in olumlu bir açısı var. Bu aslında dolunayın etkilerini de çok güçlü hissedeceğimiz bir gün olacak. İş yerinizde, aileyle ilgili konularda veya önemli bir gündeminiz varsa böyle sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Öğle saatleri özellikle yine keyifli ve güzel haberler alabiliriz ama genel olarak gün genelinde hani anlaşmazlıklara neden olabilecek bazı gerginlikler taşıyabilir. Dikkat edin. Hemen salı gününe geçtiğimizde ise dediğim gibi 15.40'da Dolunay meydana gelecek. 16 derece Başak Burcu'nda. Genel olarak Dolunay esnasında zaten Duygusal bir gerginlik hepimiz hissederiz. Dolunay'ın verdiği bir enerjidir bu. Ve sizin için biraz kafanızı, aklınızı karıştıracak yeni düşünceler getirebilir. Eğer bir belirsizlik varsa, mesela eğer mesleki konuda, kariyerle ilgili konularda bir geçiş süreci, bir tamamlanma süreci yaşıyor olabilirsiniz. Dolunay gününde özellikle bunlar daha bir görünür olabilir. Tam olarak aileyle ilgili de olabilir bunlar. Dediğim gibi hayatınızın aslında her alanında önemli etkiler verebilecek. Eğer derece olarak etki alıyorsanız lütfen çok ani kararlar almamanızı tavsiye ederim. En azından birkaç gün, dolunay sonrasındaki birkaç günü bence eğer böyle bir durumunuz varsa beklemenizi tavsiye ederim. Evet, onun yanı sıra çarşamba günü boyunca da aynı şekilde yine ayımız Başak Burcu'nda saat akşam 5'ten sonra artık Terazi Burcu'na geçecek ve dolunayın o baskı verici enerjisi üzerimizden artık dağılıyor. Perşembe ve Cuma günü de Ay Terazi Burcu'nda ilerleyecek. Evet, biraz daha sosyalleşeceğiniz, kafanızı dağıtacağınız, belki iyi ilişkiler kuracağınız bir iki gün olacak. Aynı zamanda Jüpiter'den, Venüs'ten güzel, olumlu destekler alıyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. Eğer gerçekten yaşamınızda böyle istemediğiniz ya da biraz canınızı sıkacak durumlar olsa da Jüpiter ve Venüs'ün şu an birlikte ilerliyorlar bu arada. Etkisini, yani gücünü, desteğini aldığınızı da unutmayın. Bu yüzden burada da bir motivasyon kaynağı da size olacaktır. Özellikle bu iki gün biraz ilişkiler sanki gündeminizde olacak. Perşembe günü ilişkiler adına biraz gerilimli bir gün olabilir. Sosyal ilişkileriniz, arkadaşlarınız olan bağlarınızda belki bir takım anlaşmazlıklar olabilir. Acele sinirli kararlar almamanızı öneriyorum. Evet, Cuma günü geldiğimizde hala aynı şekilde ama Cuma günü yine saat 13 gibi nispeten güzel enerjiler var. Biraz daha rahat olabileceğini söyleyebilirim ve hafta sonuna geçtiğimizde aslında cumartesi günü bu haftanın belki de en iyi günlerinden bir tanesi olabilir. Gökyüzünde güzel açılar çok fazla. Uranüs'ün, Merkür'ün, Venüs'ün, Venüs'le güzel etkileşimleri var. Bu da sizin aslında aşk hayatınız varsa çocuklarınızla ilgili konularda olabilir, sağlıkla ilgili konularda olabilir. Hafta sonunu böyle biraz daha paylaşımcı geçirebilirsiniz. Ama şunu da söylemem gerekiyorsa hafta sonu özellikle ilişkilerinizle ilgili gündemleriniz de olabilir. Mesela bir takım konuları merak edip konuşmak isteyebilir. Bazı araştırmalar içerisine girebilirsiniz. Bazı bilinmeyen konuları merak edip belki de öğreneceğiniz bazı şeyler de olabilir bu arada. Çünkü Mars ilişkiler evinizde ve önümüzdeki hafta artık buradan çıkacak. Oldukça zorladı. Özellikle yükselen burcu yayların gerçekten geçtiğimiz 10 aydan beri neredeyse Mars burada çok ciddi sınavlar verdirtmiş olabilir.
Şimdi artık 25 Mart'tan sonra burası da rahatlayacak ama işte bu hafta sonu 11-12 Mart da burada biraz tartışmalı durumlar getirebilir. Şimdi pazar günü çok önemli bir gün. Çok önemli bir açımız kavuşum yapıyor. Jüpiter ve Şiron Koç burcunda kavuşuyorlar. Ve bu sevgili yaylar sizin için güzel, destekleyici olabilir. 5. evinizde bu kavuşum. Hala Venüs orada, Jüpiter orada. Şifa veren, aslında belki kendi içimizde olan veya paylaştığımız duygularımızla da ilgili olabilir. İlişkilerinizi, çocuklarınızı, belki biraz da yaratıcılıkla, sanatla, öyle bir mesleğiniz varsa mesela bence çok işinize yarayabilir. Gerçekten büyük aydınlanmalar, şifalanmalar getirebilir. Bu çok önemli bir açı hepimiz için. Umarım güzel aydınlanmalar, şifalar gelsin. Yani haftanın genelinde sizin için önemli bir hafta olacağını söyleyebilirim ve etkileri de 20 Mart'a kadar sürecek sevgili yaylar. Dediğim gibi mesleki konularda özellikle bazı geçişler, yenilikler, yeni deneyimler söz konusu olabilir ve Satürn'ün artık 2,5 yıllık balık seyahatiyle birlikte ev, aile, yerleşim yeri, oradaki konular, oradaki sorumluluklar biraz daha aslında belirgin olacak. Satürn'ün bu transiti zaman zaman sınavlara tabi tutsa da önemli, kalıcı bazı gelişmeler verebilir. Aileyle, eşle ve evle, yerleşim yeriyle ilgili. Evet sevgili yaylar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Yayını beğenmeyi, lütfen o beğen tuşuna basmayı, bir de eğer abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.